Merhaba arkadaşlar, ElitGameingTR'dan herkese merhabalar. Ben Emirhan. Yanımda bir arkadaşım var. Adı Muratcan, Makeltier'ın sahibi. Merhaba de Muratcan.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, direkt başladığımız yer bir köy. Köyde başladık. Gördüğünüz gibi itemlarıma da bakarsanız. Bu köyden biraz bir şeyler aldıktan sonra gitmeyi umuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdilik odun kesiyorum.
Aynı ev mi? Sanki Emir,
Efendim.
aynı ev mi?
Evet.
Tamam, ben şuradaki hani çiftlik var ya, ya tarım yapılan yer, adını unuttum.
Evet. Evet.
Oradaki ağaçları sömürüyorum.
Tamam, ben de buradaki odunları sömürüyorum. Evet arkadaşlar.
22 avuç.
Evet arkadaşlar, Muratcan'la da ayrı bir survival çekeceğim. Muratcan'la beraber modlu survival falan da çekeceğiz. Muratcan'la beraber çektiğimi ayrı tutacağım. Hem normal survival'ı hem Kutay'la olan maceralarımı izlersiniz. Hem de ayrıyetten bunu izlersiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Muratcan'a da abone olun. O da çok güzel videolar çekiyor.
Evet arkadaşlar, ama sadece ben değil, Emirhan da çok güzel videolar çekiyor. Emirhan Yobbox ilk videosunda dediği gibi Yobbox, Tek Gitme şeyler çekecek işte, haritalar, serverlar.
Kanka gel deme şurada.
Onlar
Gel buraya gel. Yanıma gel. Dungeon var burada.
neredesin?
Gel bir yanıma. Şu craft yapayım bir. Bekle. Yanına eşya al.
Tamam.
Kazma falan yap. Kılıç yap.
Taş var mı sende?
Yok.
Bende de yok.
Zaten olmasını beklemiyorum. Ya da gitmeden bir taş alayım. Öyle gideyim ben.
Balta yapmaya gerek yok zaten.
Dur şuradan taş alalım 5-6 tane. 2, 3, 4, 5 tane alsam bir kılıç bir de kazma yapsam yeterli olur.
Sen dur, ben de bir taş sömüreyim şuradan.
Tamamdır, hadi bakalım. İniyorum ben.
Dur ben taş sömüreyim. Taş sömüreyim.
Şurada. Şey var, spawner kanka. Bak zombi spawner, yanında chest de var.
Tamam. Tamam dur beraber dalalım da şey
Zombiler keser bizi.
ölme.
Skeleton var. Sesi geldi. İki tane sandık var. Biri senin, biri benim.
Aa! Yanlışlıkla bir tane daha taş kılıç yaptım.
Ben su bastırdım yanlışlıkla. Ve düzelttim.
Senin ismini
Aha skeleton beni gördü. Sızıştık. Geliyor mu hadi?
hadi.
Bak yanda. Hadi gir.
Anneanne ne? Spamları kırsın birisi. Sen spamları kır. Spamları kır. Spamları kır sen.
Tamam ben kırıyorum, sen onu hallet.
Anneanne be.
Sandıkları ben sömürdüm. Senin eşyalarını almadım. Burada eşyaları.
Ne çıktı sandıktan?
İp falan çıktı ya. Buğday çıktı. Bir bok çıkmadı. Şu yeşil taşları sömüreyim. Evi yaparken güzel duruyor.
Benim eşyalar nerede?
Orada.
Yalnız chestleri de al.
Ballıyız lan.
Aynen.
Kaç dakika oldu acaba?
Ben şu bombi ananı iskelet
Oha. Nerede skeleton?
bilmiyorum. Ben bone meal yapıyorum. O böyle ağaçları falan büyütüyor. 9 tane bone meal'ımız oldu.
Biliyorum. Akşam olunca videoyu bitiririm.
İkinci bölüm çekeceğiz mi?
Evet. Partlı olacak arkadaşlar.
Bende torç vardı, sen alsaydın. Ya bu köylü ne yapıyor ya?
Şanslıyız.
Ha?
Bırak kalsın orada.
Dur bakayım. Yalnız bu şeylerden iron çıkabilir ha. Böyle taş, yosunlu taşları kaz, iron falan çıkabilir yanlarından. Ben öyle biliyorum. Chestleri de sömür.
Chestleri sömürdük zaten.
Tamam abi, çıkabiliriz. Oha, burada mağara var, gel. Demir buldum.
Yes, come on. Ben biraz taş kazacağım.
Skeleton falan var burada, sesini duyuyorum. Dikkat et. Aa, bir tane daha mağaraya açıldı lan. Demiri kazdım. Gel. Kılıç al eline, öyle git. Oha, çok büyük. Aa!
Anneanneni!
Kanka ben ölüyorum.
Öldü mü? Burada iron var. Öldün mü?
Ben eve kanka çok acıktım, öleceğim şimdi. O yüzden çıkmam lazım.
Bende var. Dur çıkma.
Ya ver çabuk, öleceğim abi, yarım canım var.
Çabuk, orada iron var.
Tamam, ben alırım, bekle. Abi biz ne şanslı adamlarız lan.
Senin videon. Nerede iron? Buradan düştüm. Gel burada. Hem mağaraya gezeriz.
Sen zombi, ben alırım onu. Oha, burada bir sürü iron var.
Ya abi sen al, taş kılıç yok bende. Sen al.
Koru beni.
Crafting'in var mı?
Yanımda yok.
Dur ben de taş yapmam lazım.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı bir şanslıyız.
Hani neye?
Bayağı bayağı bayağı. Lan zombi sesleri geliyor. Ya onlardan mı korkacağım lan?
Aynen.
Oo, atladım aşağı. İki tane iskelet. Bir tane zombi, bir tane creeper. Kanka ya gelsene yardıma.
Abi crafting'deyim şu an.
Neyse aldım onu. Aa!
Bekle dedim. Anneanne niye kimin arkadaşına dalıyorsunuz lan siz? Sülalenizi ya da siz benimkiniz.
Kanka geberdim. Bekle, geliyorum. Akşam olmuş, neyse. Ben videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar, ElitGameingTR'den şimdilik bu kadar. İkinci partta görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar.